sekizde size günaydın dediğimde, bayramınızı kutladığımda Cumhuriyet Marşı vardı. Şimdi onuncu yıl marşı, sonra ellinci yıl, sonra yetmiş beşinci yıl. Bakalım yüzüncü yılımızda neler yaşayacağız. Günaydın. İsmail Küçükkaya ile Demokrasi Meydanı'nda Cumhuriyet Bayramı özel buluşmasında. Cumhuriyet demek bağımsızlık demektir. Cumhuriyet demek özgürlük demektir. Bugün devletimizin kurulduğu gündür. Bizler bir padişahın kulları değiliz. Bizler demokratik bir ülkenin hak sahibi yurttaşlarıyız. Özgür bireyleriz. Şu sesi, şimdi izleyeceğiniz sesi işitip de eğer tüyleriniz diken diken olmuyorsa ben daha ne diyeyim?
Uçurum kenarında yıkık bir ülke, türlü düşmanlarla kanlı boğuşmalar, yıllarca süren savaş. Ondan sonra içeride ve dışarıda saygıyla tanınan yeni vatan, yeni sosyete, yeni devlet. Ve bunları başarmak için arasız devrimler. İşte bu genel devriminin bir kısa diyeni.
Yeni vatan, yeni sosyete, yeni devlet. Türkiye Cumhuriyeti. Az zamanda çok ve büyük işler yaptık ama yetinemeyiz. Hayır. Henüz atamıza, devletimizin kurucularına layık olamadık. Hayır. Daha çok ileri gitmemiz gerekiyor. Çok. Kat edilecek çok yolumuz var daha. Çağdaş medeniyetler seviyesine ve Türkiye Cumhuriyeti'ni gerçek, tam ve mutlak ileri manada bir demokrasiyle taçlandırmadan durmak yok, hayır. Ve gazeteler. Cumhuriyet demek bağımsızlık demektir. İsmail Küçükkaya ile Demokrasi Meydanı'nda özel bir bayram buluşmasına hoş gelmişsiniz. Aynı ruhla Milliyet. Bugün büyük yokluklarla başlayan milli mücadelenin Cumhuriyetle taçlandırılmasının doksan sekizinci yıl dönümü. Modern Türkiye'nin temelini atan Ulu Önder Atatürk'ün yaktığı meşaleyi aynı ruh ve coşkuyla taşıyoruz. Ama Gözümüz bir taraftan da iki bin yirmi üçte. Dün Sabancı grubunun C E O'su gelmişti buraya, Cenk Alper Bey. Ona veya daha önce Zeydan Karalar'a. Bütün konuklarıma söylediğim yüzüncü yıl için öyle bir yarışma yaptırın ki, öyle projeler gelişsin ki yakışsın. Marşıyla, filmiyle, müziğiyle, sanat eserleriyle, üretimleriyle bunu görmek istiyoruz diyelim ve postaya geçelim. Asla vazgeçmeyeceğiz. Cumhuriyet bize atadan miras, asla vazgeçmeyiz. Her köşesi işgal edilmiş, savaşlarla bitmiş, tükenmiş bir ülkenin insanlarına güvenerek milli mücadele yoluna çıkan Gazi Mustafa Kemal Atatürk için tek seçenek bağımsızlıktı. Kurtuluş Savaşı destanını Atatürk'ün önderliğinde bu ülkenin evlatları yazdı. Cumhuriyet benim karakterimdir diyen atanın mirasına nesiller boyu sahip çıkan Türk halkı Cumhuriyetimizin doksan sekizinci kuruluş yıl dönümünde bir kez daha coşkuyla haykırıyor. Yaşasın Cumhuriyet. Ama biz Çalar Saat ailesi bir taraftan o coşkuyu yaşayacağız. Biz kutlayacağız her zaman ve kutlatacağız. Ama bir taraftan da o çocukluğumuzdaki heyecanı yaşayacağız. Ben küçük bir çocukken de yirmi üç Nisan'larda Cumhuriyet bayramlarında, milli bayramlarımızda böyle uyuyamazdım. Babam gelirdi böyle başımı okşardı. Oğlum uyusana, niye uyumuyorsun? E baba yarın bayram, nasıl uyuyayım derdim. Bir taraftan bu heyecanı yaşayacağız. Bir taraftan da Cumhuriyet ne demek bunu öğreneceğiz.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Yıllar süren işgale karşı dev orduları dize getiren mücadele, Türk milletinin bağımsızlık tutkusu, Anadolu topraklarında yeşeren istiklal filizinin boy verdiği, uçurumun kenarında yıkık bir ülkenin nasıl ayağa kalktığını gösteren destan. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı bugün. Birinci Dünya Savaşı milyonlarca insanı hayattan kopardı. Osmanlı savaşı kaybeden taraftaydı. Bu yüzden Anadolu işgalci masalarında paylaşıldı. Dört bir yandan sardı işgalciler yurdu. Türk milleti için esaret ölümden beterdi. bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışıyla milletin bağrında yanan bağımsızlık kıvılcımı alev oldu. Anadolu işgalci emperyalistlerin emellerine ulaşmasına izin vermedi. Tek tek göğüs göğüse çarparak yurttan çıkardı.
Cumhuriyet'in ilk adımı yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide atıldı. Milletin egemenliği meclisin açılmasıyla başlamış oldu. Meclis açıldı ama İstanbul'da saltanat devam ediyor, İstanbul hükümetinin işgalcilerle işbirliği sürüyordu. Mustafa Kemal bu gidişe dur demenin zamanı geldiğini düşünüyordu. Mustafa Kemal Paşa bu fikrini yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Çankaya'da yemeğe davet ettiği yakın arkadaşlarına açıkladı ve o tarihi cümleyi kurdu. Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan ediyoruz dedi. O gece heyecandan bitmek bilmedi oradakiler için. Türk milleti ise yeni tarihinin ilk gününe uyandı sabah ve yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte saltanat kaldırıldı, Türkiye Cumhuriyeti Devleti kuruldu.
Büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim.
Cumhuriyetle birlikte aralıksız devrimler yapıldı. Türk halkı dünyada çağının ötesinde haklara sahip halkların başında yer aldı. Cumhuriyet kimsesizlerin kimi oldu. Türk gençliğinin ilelebet yaşatacağı emanet oldu.